Borsa İstanbul'un görünümüne teknik açıdan baktığımızda ise ekranda şu anda BIST yüz endeksinin dolar bazında grafiğini görüyoruz. Burada iki yüz kırk doları T L'ye çevirdiğimizde yaklaşık olarak dokuz bin dokuz bin yüz bandına denk geliyor. dokuz bin seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe, baskıları burada e, karşıladığımız, geri çekilmeleri burada karşıladığımız müddetçe endeksin burada direnç kazanması ve yukarı yönlü tepkiler vermesi daha kolay olacaktır. Değerli metallere baktığımızda ise özellikle altında hareketliliğin yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii zaman zaman e, kayıplar da söz konusu, geri çekilmeler görüyoruz. üç bin doların altının da bu konjonktür içinde test edildiğini gördük. Salı günü akşam saatlerinde Trump yönetimi bu kez Çin'e yüzde elli ek gümrük vergisi getirdi ki bu gelen yüzde elli ile birlikte Çin'e uygulanan, Çin'in karşı karşıya kaldığı vergi oranı yüzde yüz dörde yükseldi. Merhaba, ben Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi hafta ortası itibarıyla piyasaların genel görünümünü değerlendireceğiz. Geçen haftayı hatırlatmak gerekirse geçen hafta gümrük vergilerinin Amerika tarafından arttırılmasıyla birlikte, karşılıklı gümrük vergilerin gelmesiyle birlikte küresel piyasalarda sert bir satış baskısı olduğunu görmüştük. Zaman zaman toparlanma çabaları öne çıksa da özellikle Cuma günü Çin'in Amerika'ya yüzde otuz dörtlük ek gümrük vergisiyle karşılık vermesi ticaret savaşı endişelerinin ön plana çıkmasına ve piyasaların sert şekilde satıcılığı kapatmasına neden olmuştu. Aslında Cuma günkü sert satışların boyutu bu satışların gelecek haftaya da, yani pazartesi gününe de taşınacağının bir sinyalini vermişti ki zaten pazartesi günü de piyasalar gerçekten de oldukça zayıf bir başlangıç yaptı haftaya. Salı günü akşam saatlerinde Trump yönetimi bu kez Çin'e yüzde elli ek gümrük vergisi getirdi ki bu gelen yüzde elli ile birlikte Çin'e uygulanan, Çin'in karşı karşıya kaldığı vergi oranı yüzde yüz dörde yükseldi. E, tabii bunun arkasından yine piyasalardaki görünümün bozulduğunu görüyoruz ki özellikle A B D tahvil faizlerine baktığımızda da e, önceki günlerde yüzde dördün altına gerileyen on yıllık tahvil faizi çarşamba günü sabah saatleri itibariyle yüzde dört nokta elli seviyesine de yaklaşmış durumda. Dolayısıyla piyasaların geneline yayılan bir bozulma söz konusu. Bu gelişmelerin Borsa İstanbul açısından e, işaret ettiklerine gelirsek aslında biz e, geçen haftaki satış baskısında yurt dışına kıyasla çok daha ılımlı, iyimser bir e, görünüm ortaya koymuştuk. Yani dirençli kalmayı başarabilmiştik aslında, daha net ifade etmek gerekirse. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi tabii ki bizim on dokuz Mart sonrasında zaten belirgin şekilde geri çekilmiş olmamız e, ve bunun yanında karşı karşıya kaldığımız gümrük vergilerinin dünyanın geneline kıyasla daha ılımlı bir seviyede olmasıydı. Bu nedenle biz düşüşlere çok fazla eşlik etmedik ve bunun sonraki haftaya da taşındığını gördük aslında. Salı günkü yükselişte de e, tabii dünya piyasalarında sert geri çekilmelerin ardından daha kuvvetli tepkiler ortaya çıktı. Ama biz bu tepkiye de tabii ki düşüşlere katılmadığımız gibi yükselişe de çok fazla eşlik etmedik. Çarşamba günü itibarıyla hafif eksi bir açılışı yaptık ama dünyanın geneline kıyasla baktığımızda bizdeki kayıpların yine de oldukça limitli göründüğünü, en azından bu saat itibariyle biraz daha limitli göründüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'un görünümüne teknik açıdan baktığımızda ise ekranda şu anda BIST yüz endeksinin dolar bazında grafiğini görüyoruz ve burada trend desteğinin yaklaşık olarak iki yüz kırk dolardan geçtiğini e, görüyoruz. Mavi çizgi buna işaret ediyor. Dolayısıyla burada iki yüz kırk doları T L'ye çevirdiğimizde yaklaşık olarak dokuz bin dokuz bin yüz bandına e, denk geliyor. Bu bölge dolayısıyla hem T L açısından hem de dolar açısından BIST yüz endeksi adına önemli bir nokta. Bu şu anlama geliyor. dokuz bin seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe, baskıları burada e, karşıladığımız, geri çekilmeleri burada karşıladığımız müddetçe endeksin burada direnç kazanması ve yukarı yönlü tepkiler vermesi daha kolay olacaktır. T L açısından baktığımızda şartların aslında anlamlı şekilde değişmediğini görüyoruz. Özellikle dolar T L kuruna baktığımızda uzun zamandır otuz sekiz seviyesinden anlamlı şekilde uzaklaşmayan bir kur söz konusu. Burada tabii şunun da altını çizmek gerekiyor. Merkez Bankası piyasayı yüzde kırk altıdan fonluyor. Gecelik borç verme faizinden fonluyor. Bunun yıllık bileşiğine baktığımızda ise yüzde elli sekizin üzerinde bir rakam söz konusu. Dolayısıyla T L'nin aslında faiz tarafında oldukça kuvvetli bir desteği söz konusu. Aynı zamanda şunu da hatırlatmak isterim. Bu hafta piyasa katılımcıları anketi açıklanacak Cuma günü. Bugüne kadar açıklanan piyasa katılımcıları anketine baktığımızda yıl sonu beklentilerini e, gerek enflasyon gerek de e, dolar T L kuru açısından baktığımızda e, T L açısından bir reel değer kazanımının hep beklendiğini e, gördük. Bu hep beklentilere yansıdı. Dolayısıyla bu beklenti şu an için hala korunuyor. E, Cuma günü açıklanacak olan ankette bu beklentinin korunması tabii ki T L açısından destekleyici bir zemin yaratacaktır. Değerli metallere baktığımızda ise özellikle altında hareketliliğin yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii zaman zaman e, kayıplar da söz konusu, geri çekilmeler görüyoruz. üç bin doların e, altının da e, bu konjonktür içinde test edildiğini gördük. Fakat genel olarak gümrük vergilerine dair endişelerin yüksek seyretmesi ve yatırımcıların güvenli liman arayışının devam etmesi doğal olarak değerli metallere yönelimi hala güçlü kılan unsurlardan biri olarak çalışıyor. Fakat şunun altını çizmek isterim. Eğer piyasaların geneline yayılan bir bozulma görürsek ya da gümrük vergilerine dair endişeler, büyümeye dair endişeler daha güçlü seviyelere ulaşırsa önümüzdeki günlerde, haftalarda e, tabii ki yatırımcılar da herhangi bir pozisyon almak yerine nakitte durmayı tercih edebilir. Tabii ki böyle bir senaryoda değerli metallerin de her ne kadar güvenli liman olarak öne çıksa da değerli metallerin de bu satıştan payını alabileceğini de hatırlatmak gerekir. Teknik açıdan baktığımızda ise ekranda şu anda ons altın grafiğini görüyoruz. Yeniden üç bin kırk dolar seviyesinin üzeri test ediliyor sabah saatleri itibarıyla.
Burada kalınması durumunda, eğer üç bin kırk doların üzerinde kalınması durumunda zaten daha önce zorlandığı bir seviye olduğu için üç bin kırk dolarlar yukarıda hareket alanının genişlemesi beklenebilir. Ayrıca yine teknik formasyonlar adına bakarsak burada ekranda görebileceğiniz gibi bir ikili dip oluşmuş durumda. Burada yaklaşık olarak elli dolarlık bir yükselişe işaret ediyor. Böyle bir potansiyelin olduğunu daha doğrusu gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? Eğer üç bin yirmi doların üzerinde kalırsak, hatta üç bin kırk doların üzerinde kalırsak bu daha da güçlü olabilir ama üç bin yetmiş dolara doğru bir eğilim oluşma potansiyeli söz konusu. Haftanın geri kalanında piyasaları etki edebilecek gündem maddelerine baktığımızda ilk öne çıkan gündem maddesi bugün açıklanacak olan, Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak olan F E D tutanakları. Hatırlatmak gerekirse F E D son toplantısında faiz oranlarında herhangi bir değişiklik yapmamış. Piyasa beklentisine paralel olarak aynı seviyede e, tutmuştu ve bunun yanında bilanço hızını da e, daha yavaş seviyede azaltma e, kararı, küçültme kararı almıştı. Tabii güncellenen makroekonomik tahminler önemliydi ve burada da Fed'in iki bin yirmi beş yılında iki faiz indirimi öngörmeye devam ettiğini görmüştük. Mevcut durumda tabii piyasa beklentisi özellikle büyümeye dair endişeler nedeniyle daha yüksek sayıda faiz indirimine işaret ediyor. Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalara baktığımızda Fed Başkanı da gümrük vergilerinin enflasyona etkisinin limitli göründüğüne dikkat çekmişti. Dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğimizde karşımıza şu çıkıyor. Tutanaklarda aslında çok yeni bir mesajın verilme ihtimali yüksek değil gibi görünüyor. Gümrük vergilerine dair de çok yeni bir mesaj görme ihtimalimiz yok gibi. Fakat buna daha fazla vurgu yapılma potansiyeli, gümrük vergilerine daha fazla vurgu yapılma potansiyeli söz konusu. E, şunu da altını çizmek gerekir ki tutanaklar üç hafta önceki toplantının tutanakları. Dolayısıyla e, bugüne dair bir değerlendirme değil bu, üç hafta önceki döneme dair bir değerlendirme olacaktır. Haftanın makroekonomik veri tarafında en önemli konu başlığı ise yarın açıklanacak olan, Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak olan A B D TÜFE rakamı, enflasyon rakamı. E, bu tabii ki Fed'in yakından takip ettiği enflasyon rakamı değil. Fed P C E'yi takip ediyor ama piyasalar açısından da oldukça önemli bir veri. E, genel görünüme baktığımızda, beklentilere baktığımızda hem manşet tarafta hem de çekirdek tarafta enflasyonun e, yıllık bazda yönünü aşağı çevireceği tahmin ediliyor. E, ama burada önemli olan nokta şu: gümrük vergilerinin olası etkisinin, potansiyel etkisinin daha çok e, önümüzdeki aylarda Nisan ve Mayıs ayı enflasyon rakamlarına yansıyacağı tahmin ediliyor. Dolayısıyla e, buradan şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Eğer beklentileri paralel ya da beklentilerden daha iyimser bir veri ortaya çıkarsa bunun risk iştahını destekleme potansiyeli söz konusu olabilir. Kısa vadeli tepkiler görebiliriz. Ancak beklentilerden daha yüksek bir enflasyon rakamıyla karşılaşıldığında tabii ki Fed'den faiz indirimi beklentilerinin de ötelenebileceğini ve bunu da zaten hali hazırda bozuk olan risk iştahını daha da zedeleyebileceğini göz önünde bulundurmak gerekir.
Bu hafta aynı zamanda Amerika'da ilk çeyrek bilançolarının da açıklanmaya başlanacağı hafta. Özellikle Cuma günü e, bilançolar büyük bankalar öncülüğünde e, gelmeye başlayacak. E, burada şöyle bir tabloya bakmak lazım aslında. Bilançolara dair beklentilerin, iki bin yirmi beş yılına dair beklentilerin çok güçlü olduğunu görüyoruz. E, geçen seneden bu yana aslında iki bin yirmi beş yılında karlılıkların güçlü olacağına dair bir e, beklenti söz konusuydu. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılının ilk verileri, ilk çeyrek verileri bu açıdan da önemli bir gösterge olacaktır. E, beklentileri karşılamayan rakamlarla karşılaşırsak tabii ki bu piyasalarda e, beklentilerin sorgulanmasına ve aşağı yönlü revize edilmesine neden olabilir. Bu nedenle bilançoların e, piyasa beklentisi doğrultusunda rakamlar ortaya koyması son derece önemli. Hafta ortası itibarıyla piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.